Bizler Adıyamanlar Vakfı'nın kurucuları olarak bugün çoğu aramızda Ramazan abi, Mahmut Bey, Hüseyin abi, Mehmet Bey, e, Hasan Aydın Bey, Mustafa Karlı Bey, bu arkadaşlarla ve daha burada olamayan kardeşlerimizle vakfı kurduğumuzda hayal ettiğimiz birçok şey yaptık. Elhamdülillah. Gerek Adıyaman'da, gerek Ankara'da ve İstanbul'da yaptığımız icraatlarla hemşehrilerimizin evi oldu. Gönül bağı kurduk. Buralarda taziyelerimiz, düğünlerimiz oluyor. Çok şükür adeta herkesin, Adıyamanlıların uğrak yeri, kendi evi, binası, öğrenciler, öğrencilerimize burs verdiğimiz için onlar da Adıyaman'dan gelen ve imkanı az olan kardeşlerimiz de buralara gelerek hem küçük de olsa bir maddi burs alıyorlar, hem de birbirine olan sinerji ve enerjilerini bütünleştiriyorlar, moral alıyorlar. Aslında en büyük moral odur. Biliyorsunuz bizim inancımızda Müslümanın Müslümana tebessümü sadakadır. Yani para vermiş gibi oluyor. Sadaka para vermek gibi diyorlar ya. Ama yüzüne güldüğün bir Müslümana moral verdiğin için, pozitif bir enerji verdiğin için sanki para vermiş gibi oluyorsun. O nedenle vakıfçılık, dernekçilik, sivil toplum kuruluşlarında görev almak kutsal bir görevdir. Onun için diyoruz bir, biz gerçekten inanç ve iman şuuruyla, biz ibadet aşkıyla çalışıyoruz. Yani Adıyamanlar gelmiş, Adıyaman'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Cenab-ı Hak bizim rızkımızı vermiş. Biz imkanı az olan hemşerilerimizle nasıl daha hizmet yaparız, onlara nasıl faydalı oluruz diye çalışıyoruz. İnşallah üst katta çok güzel bir yer yapıyoruz gençlerimize, yani istikbalimiz olan bizim gençlerimiz yirmi beş.
Eyvallah, hedef büyük tutmadığında, vizyon olmadığı zaman bir şey ilerlemek mümkün değil. Ömer Başkan şu anda Adıyaman'a yapılan efendim üniversitede de Adıyamanlar Vakfı'nın e, parmağı var ve yardımı var.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Efendim vakıf olarak o zaman Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı vakıf olarak gitmişiz efendim Adıyaman'a üniversite diyoruz Hasan abi. Gittik görüştük görüştük vesaire falan, bizim tam köşkün orada cep telefonlarımızı aldılar. Gittik reisle şey Cumhurbaşkanı'yla görüştük falan, adam siyasetçi. Efendim dedi ben Adıyamanları çok severim. Diyanetine milletine bağlı bir insanlar dedi. Geçen gün Trabzon'dan dedi Antep'e uçarken pilota dedim ki biraz Adıyaman üzerinde alçal da bir iyice bir seyredeyim diye. Moralimizi en yükseğe tuttu. Efendim şu anda seçim var dedi. Seçimden sonra bakarız bakarız dedi. Hiç merak etmeyin. Biz köşke çıkarken şeylerimizi verdiler. Telefonlarımızı.
Benim o zaman yedi sekiz yaşında bir çocuğum var. Baktım telefonum çaldı. Baba dedi, görüştünüz mü Süleyman Demirel? Dedim oğlum görüştüm. Ne dedi? Dedim dedi ki yapacağız. Baba dedi bir numara yalancı, inanmayın ha dedi. Gördüm arkadaşlar ne oldu dedi böyle ya o bir çocuk dedi. Biliyor dedi, biz bilmiyoruz. Ama elhamdülillah o gittikten sonra Sayın Vekilim de burada emeği çok şahit oldu vesaire. Adıyamanlar Vakfı'sı burada bina ile değil. Adıyaman'ın bir sorunu olduğu zaman elhamdülillah baştan vakıf olmak üzere koşuyoruz, koşturuyoruz. Yani buradaki vakıfı görüyorsunuz. Aslında biz mikrofonu almamamız lazım. Mikrofonu şöyle dışarıda gelenlere vermemiz lazım. Temenni dilekleri nelerdir? Vakfın bir eksikleri var mı? Efendim eksikleri varsa bize bir öneri yapsınlar. Artıları varsa da e, bizi biraz övsünler, bize alkışlasınlar yani. İnsandır yani bu ya. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hasan abiye ver sağdan. Niye? O zaman federasyon başkanımıza ver.
Evet, Sayın Federasyon Başkanımızı Hüseyin Sevinçtekin'e mikrofonu takdim ediyorum.
Allah razı olsun. Tabii tabii tabii.
yirmi bir yirmi ikinci dönem çok kıymetli bir milletvekilimiz Mahmut Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Meclis Üyesi Cemil Bey, Vakıf Başkanımız, Rami Toptan Gıdacılar Sitesi Başkanımız, çok kıymetli hemşehrilerimiz, dernek başkanlarımız. Bence ben de öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Cenab-ı Allah kesmiş olduğumuz kurbanları, yapmış olduğumuz tüm ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul buyursun inşallah. Ve Cenab-ı Hakk'ın bizlere ölçmüş olduğu bu ömür sermayesini inşallah rızasına uygun bir şekilde tüketmeyi nasip etsin. Ve son nefeste imanla huzuruna almayı nasip eylesin. Ömer Başkanım aslında söylemesi gereken her şeyi söyledi. Ramazan abi aynı şekilde. Hakikaten yaşadığımız şu zaman diliminde İstanbul'da dört yüz bin civarında Adıyamanlı'nın yaşadığı bu metropolde böyle bir evimizin olması hakikaten çok önemli. Ve ben her mikrofon aldığımda, hele hele mesele vakıfsa, buradaki bir programsa şunu söylemeden geçemiyorum. Ta seksenli doksanlı yıllarda şu vakfın müessesenin kurulmasında emeği geçen tüm büyüklerimize teşekkür ediyorum. Burada başkanlık yapan, yönetim kurulunda yer alan, bu işler gönüllüye esas işlerdir. Zaman vermek lazım, maddi manevi katkıda bulunmak lazım. Ve bu katkıda bulunan tüm büyüklerimize ben teşekkür ediyorum. Bizler de şu anki kuşak olarak Bu büyüklerimizi örnek alarak gerek derneklerimizde ve gerek Adıyaman Dernekler Federasyonu olarak bu vizyonla hemşerilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Kültürümüze, değerlerimize katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bunları unutturmamaya çalışıyoruz. Biraz önce federasyonda da bayramlaşma töreninde Emin Bey sordu. Dedi ki Hüseyin Başkanım, şöyle geriye dönersek Adıyaman'daki bayramlaşmayla İstanbul'daki bayramlaşmanın ne farkı var? Dedim Emin Bey, o zaman orada ona göre, o zamana göre güzel şeyler vardı. Şimdi de burada. Mesela doksanlı yıllara kadar ben çok iyi hatırlıyorum. Adıyaman'da Gerger Ağaçlı köyünde yetmişli seksenli ninelerimiz, teyzelerimiz, amcalarımız hele gün battıktan sonra köyün ortak alanında toplanır. E, gerekirse halaylar çekilir, işte bir araya gelinir vesaire, böyle farklı kutlamalar vardı. Şimdi artık köylerde bunlar kalmadı ama İstanbul'da elhamdülillah biz Adıyamanlar Vakfımızın çatısı altında farklı farklı sebeplerle, nedenlerle gerek böyle bayramlaşma programlarında bir araya geliyoruz. Kültürümüzü, değerlerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Binlerce gencimize vakfımız burs imkanı sağlıyor ve aynı zamanda sadece bunlara burs vermeyle değil, Adıyaman'ın tüm güzelliklerini, değerlerini bu vesileyle aşılamış oluyorlar. Bizler de federasyon olarak vakfımızın her programına, her yaptıkları işlerde elimizden geldiği kadarıyla destek olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda yönetimdeki biri olarak katkı sunmaya çalışıyoruz. Tekraren hepinizin bayramı mübarek olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Federasyon Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, vakfımızın yönetim kurulu üyesi Ekrem Akarslan hocamızın yeğeni Berfin Taş kardeşimiz Türkiye Kickbox şampiyonu olmuş. Onlara hediyelerini takdim etmek üzere küçük kardeşimizi sahneye alıyorum. Vakıf başkanımıza da mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım, hediyelerini takdim etmek üzere.
Yani öğrencilikte, sporda insan azmedince başarıyor. Bunun yolu budur. Çalışmak, alın teri dökmek ve sonuç almak. Allah razı olsun. İnşallah daha güzel.
Fikirlerini, düşüncelerini, eleştirilerini, önerilerini söylesin. Bu vakıf herkesindir. Burada herkesin de, her birimizin de söz söyleme hakkı vardır. Tabii ben bazen toplantılarda Hüseyin'ciğim soruyorum, dinlemek mi zor, konuşmak mı zor? Hangisi zor sizce? Dinlemek mi zor, konuşmak mı zor? Bu soruyu size de sorayım.
Dinlemek zor.
Evet, dinlemek diyenler el kaldırsın. Konuşmak zor diyenler?
Konuşmak zor değil mi? Sen ikisini de el kaldırıyorsun. İki, iki tarafta. Evet. Arkadaşlar, dinlemek konuşmaktan daha zormuş. Onun için siz zoru başarıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum ben yani. Allah razı olsun. Dinlemek gerçekten zor çünkü dinlemek zihinsel bir aktivitedir. Çünkü soru sormak için iyi dinlemek lazım. İyi dinlemeyen bilinçli bir soru soramaz. Onun için Hüseyin abi demişler ki bilmez ki sora, sormaz ki bile, bilse soracak, sorsa bilecek. Değil mi? Onun için sormak için bilmek lazım. Şimdi vakıf hepimizin, Allah razı olsun, başkan gayet güzel özetledi ama hedef çok büyüktür başkanım maşallah. Vakıf Üniversitesi falan dedi. Bize çok acayip vizyon veriyor. Başkana yetişmek için kanter içerisinde kalıyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Evet, neden olmasın inşallah dua edelim. Onu bir dua yerine geçelim. Arkadaşlar bir bayram daha Rabbimiz eriştirdi, hamdolsun. Tabii ben her bayramda genel olarak hatırladığım ve söylediğim şeyler vardır. Bizler ülkemizde huzur içerisinde bu bayramları kutlarken, eşimizle, dostumuzla bir araya gelirken dünyanın değişik coğrafyalarında böyle bayramın bayram olma sevincinden çok uzak kardeşlerimiz var. Cenab-ı Hak o kardeşlerimize de kendi yurdunda, yuvasında, ailesiyle huzurlu bayramlar geçirmeyi nasip etsin diyorum. Kolay değil. Dünyada bugün yüz milyon mülteci varmış. Dünyada yüz milyon evlerinden edilmiş insanlar var. Bunların büyük bir ekseriyeti İslam coğrafyasında. Bunların tek nedeni, bakınız dünyada iki tane büyük savaş olmuş. Birinci Cihan Savaşı, bir de İkinci Cihan Savaşı olmuş. İkinci Cihan Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuzda başlıyor, kırklı yıllarda devam ediyor. Nerede oldu? Avrupa topraklarında oldu. Avrupalılar bir araya girdi. Fransa'sı, Almanya'sı, İngiliz, şunusu, bunusu altmış iki milyon insan ölmüş İkinci Cihan Harbi'nde. En son demişler ki ya biz bir arayı öldüre öldüre bitireceğiz. Kıracağız yani. E ne yapalım? Bu savaşın sonu yoktur. Öldürmenin sonu da yoktur Ahmet kardeş. Ne yapalım demişler? Gelin bir birlik kuralım. Bu birlikle daha güçlü bir Avrupa'yı hayata geçirelim. Ve ondan sonra Çelik Birliği, bilmem ne Birliği derken en son şimdi Avrupa Birliği var değil mi? Bak, Avrupa Birliği olmuş. O dün yani İkinci Cihan Harbi'nde bundan yetmiş seksen sene önce savaşanlar şimdi orada birlik oldular. Bu İkinci Cihan Harbi. Bir de Birinci Cihan Harbi var. O bir Cihan Harbi hala devam ediyor. O bitmedi. İkinci Cihan Harbi bitti. Birinci Cihan Harbi nerede oldu? O da Osmanlı coğrafyasında ve İslam topraklarında oldu. Müslüman camia topraklarında oldu. Orada bitmedi daha. Niye? Kendi aralarında o birliği kurdular ama bize hala bölüp parçalayıp yutmayı düşünüyorlar. Tamam mı? Dolayısıyla bu mücadele, yani bu iltica, bu evden, hanelerden, ülkelerden kopmalar, Müslümanlar birlik ve beraber olmadığı müddetçe, daha güçlü bir dünyada yer almadığı müddetçe maalesef devam edecek gibi gözüküyor. Onun için hepimize çok büyük görevler düşüyor. Cenab-ı Hak bu görevlerini müdrik, İdrak etmiş, sorumluluğu inşallah. Bakınız bugün elhamdülillah Türkiye'miz dış dünyada, özellikle savunma sanayinde, teknolojide, ulaştırmada, birçok sektörlerde parmakla gösterilen bir noktaya geldi. Türkiye ile niye çok uğraşıyorlar? Çünkü uzadıkça budanan, kurudukça sulanan bir Türkiye olsun istiyorlar. Böyle laf dinlemeyen, başına buyruk bir Türkiye, kefeni yırtmış, uçuşa geçmiş bir uçak modunda uçacak bir Türkiye istemiyorlar. Onun için ülkemizin güçlü olması lazım. Dua edelim. Tabii bu ekonomik sıkıntılar hepimizi üzüyor. Ama ne var ki burada Mustafa Karlı gitti biraz önce. Keşke olsaydı. O anlattı da.
Su basmış.
Geçen dedi ki bana,
O, o bulunduğu şey su basmış.
ha, geçmiş olsun. Evet, bir acil işi çıktı. Dedi ki vekilim dedi, pahalılık var ama çok şükür yokluk yok dedi. Yokluk. Biz yokluğu yaşadık dedi. bin dokuz yüz yetmiş mi seksenli yıllarda diyor, yağ alacağım diyor. Ramazan abi sen dinlemiş miydin? Ha. Trakya'da diyor bir fabrikayla anlaştım diyor. Bir e, elli N C arabayı almadım diyor. Benzin kuyruğuna girdim diyor. Saat akşam altı gibi. Gece saat üçte sıra gelirken önümde üç araba var. Pompa demiş ki mazot bitti. Ulan eyvah ya, altıdan üçe kadar beklemiş. Kaç? on iki saat. E ne yapayım, çıksam bir daha buraya gireceğim. Gittiler geldiler diyor. İkinci günde aynısı, bir gün geçti diyor. Aldım diyor. Ondan sonra yarım depo mazotla Trakya'ya gittim, yağı aldım ama burada yağ da kapışılıyor zaten diyor. Benzin yok, yağ yok, şeker yok, yok üstüne yok. Yokluklar yaşadı bu ülke. Elhamdülillah. Şimdi var, sıkıntı var, pahalılık var. Bakınız şimdi nerede? E, Sri Lanka'da devlet başkanı ve cumhurbaşkanı istifa etti. Hayat pahalı. Bütün dünyayı kasıp kavuran bir Avrupa'da, İngiltere'de, Almanya, Almanya e, neredeyse iflas noktasına gidiyoruz diyor. Her tarafta sıkıntı var. Dünyada var sıkıntı. Gıda sorunu işte giderek büyüyor diyorlar. Allah ola ki bizi ve insanlığı gördüğü günden geri bırakmıyor. İnsanoğlu e, böyle gördüğü standart yükseldikten sonra geriye çekmek çok zor oluyor. Onun için umarım gene Türkiye'miz inşallah bu hayat pahalı noktasında da çalışmaları sürdürüyorlar. Bunlar da en kısa zamanda atlatılır. Bu arkadaş psikiyatri doktoru Kartal Hastanesi'nde. Kendisi Kayserili. Ee, bakalım dedi Adıyamanların bayramlaşması nasıl oluyor diye. Uğur gelir misin ben? Bu arkadaş da e, e, sağlık üzerine uluslararası bir şirketi var. İkisi de Yeni Dünya Vakfı'ndan. Hani ben diyorum ya, her yeni dünyanın Fahri Adıyamanlıdır.
Kardeş bak.
Doğru, kardeş vakıflar. Dolayısıyla bu psikiyatri doktorumuzun ve bu genç iş adamı e, kardeşimizin e, bence görüşlerini alalım. Buyur. Bayramları kutlu Adıyamanların bakalım.
Mahmutlar çok ya.
Herkese hayırlı günler diliyorum. Marmara Üniversitesi'nde, Kartal'da işim. Ben Marmara Üniversitesi'ndeyim başkanım. Marmara Üniversitesi'nde psikiyatri doktoruyum ben. Başkanımla ziyarete gitmiştim. Dün de planladık beraber. Dedi yarın ben Adıyamanlarla olacağım. Ben de olayım dedim orada. Nasıl bayramlaşıyorlar bir göreyim. O da davet etti beni. Ben de aranızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. İnşallah nice güzel, samimiyet ve sevgi içinde güzel günler geçiririz.
Selamünaleyküm. Öncelikle herkesin bayramını mübarek olsun, kutluyorum. Ee, şimdi ben Fahri değil, bayağı uzun zamandır gelip gidiyorum. Bir Adıyamanlı sayılırım. Ee, aslen Gümüşhaneliyim. Yeni Dünya Vakfı'nda kurumlar arası birim başkanlığı yapıyorum. İş adamıyım. Ee, şimdi Sayın Milletvekili yapmak istedim. Hatta bir söz almak istedim ama kesmek istemedim. Ee, dün gece ben Londra'dan geldim, İngiltere'den geldim. Bir on gün kaldım işlerle alakalı. Ee, Sayın Vekilim, şöyle bir izlenimde bulundum. Dünyanın en iyi ülkesi dediğimiz, bakın İngiltere'de arkadaşın annesi rahatsızlandı. Türkiye'den gelmişler, sabahleyin hastaneye götürdü. Tam yedi buçuk saat doktoru beklediler. İngiltere'nin Londra'nın göbeğinde. Sağlık sistemi bitmiş durumda ülkede. Yani bir doktora ulaşmak o kadar zor ki, yani karşınızda bir doktor gördüğünüz zaman vay diyorlar. Bakın İngiltere'den bahsediyorum. Yani canlı bir örnek. Ben de sağlık turizmi yapıyorum. Yurt dışından hastaları getiriyoruz. Burada operasyon, ameliyat yapıyoruz. Şimdi sağlık turizmi bitmiş durumda. Sonra bana dediler ki Uğur Bey telefonunuza dikkat edin. Niye dedim? O kadar hırsızlık var ki dediler. Kapıp kaçarlar, polis gelmiyor dediler aradığınız zaman. Ya bakın ülke İngiltere diyoruz değil mi? Hani dünyanın en iyi ülkesi diyoruz. Şimdi ben hep şöyle örnek veriyorum. Oradaki arkadaşlara da verdim. Öncelikle iman nimetimiz var. Elhamdülillah Rabbimiz bunu vermiş. İkinci en büyük nimet de sağlık nimeti. Şimdi iman ve sağlık olduğu zaman Rabbimiz rızkımızı veriyor, yemeğimizi de bir türlü önümüze geliyor. E şimdi biz ülkede hafif bir ekonomik kriz olduğu zaman herkes zenginlik içinde yaşıyor. Bakın tamam, iş adamı olarak ben de en krizin dibine giriyorum. Bugün hem diğer firmamda hem bu firmamda hepiniz gibi ben de yaşıyorum. Ama iman nimeti, peşine sağlık nimeti, ya gerçekten bir nimet içinde yaşıyoruz. Ya bugün Türkiye'de İngiliz vatandaşları şu an bizi tercih ediyor oradan ya. Akın akın geliyorlar Türkiye'ye. Neden? Bir diş implantı iki bin pound. Bir diş implantı. Aynı markayı kullandığımız Sayın Vekilim implant iki bin pound. Biz burada üç yüz euroya aynı markayı, İsveç markasını yapıyoruz.
Şimdi böyle bir ülke düşünün. Yani sağlığı bitmiş, polis, kamera yok sokaklarda. Kamera yok. Bakın halk zaten iki üç yıl önce e, oylamayla biz kamera istemiyoruz, bizi gözetlemeyin dedi. Polisler salmış halkı. Yani hırsızlık oranı, bilmem ne oranı, her şey çok yüksek. Ya insanlar şimdi gittiği zaman ben diyorum ki bizim şu gençlerimizi arada bir yollamak lazım. Oraları böyle görmeleri lazım. Niye Türkiye'den öyle görünmüyor? Türkiye'den ya ne kadar güzel bir Avrupa. Ya çok özür dilerim, bir kere tuvalet adabı yok adamlarda. Taharet musluğu yok. Yani hani nasıl bir Avrupa, nasıl bir medeniyet diyebiliriz buna? Dolayısıyla günün sonunda ben herkese anlatıyorum, dokunabildiğim herkese. Yani gençleri bilhassa, benim on bir tane yeğenim var. on birine de söylüyorum, bakın arkadaşlar, gençler, bu Avrupa böyle böyledir. Size gösterilen
Kardeşimiz Mahmut abi burayı şenlendirdi. Allah gönlünü, evini şenlendirsin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar.